Çamaşır makinesiyle başlayan aşk. Mahallede herkesin tanıdığı, biraz sakar ama çok neşeli bir genç vardı. Emre. Bir gün annesinin çamaşır makinesi bozuldu. Emre tamirden hiç anlamasa da ben yaparım diyerek kapağı açtı. Ama ne yaptıysa makine suyu bütün mutfağı boşalttı. O sırada komşuları Zeynep alt kattaki dairesinden koşarak geldi. Emre, evimizi akvaryuma çevirdin, balık alsak yüzdüreceğiz. Emre utana utana cevap verdi. Ben sadece kilidi açmak istedim. Zeynep kahkaha attı ama sinirli görünüyordu. Birlikte makinayı taşırlarken Emre ayağa kaydı, köpüklerin içinde yere düştü. Zeynep de gülerken dengesini kaybedip onun üstüne kapaklandı. İkisi de yerde sırılsıklam kalmıştı. Tam o sırada mahalleden geçen ihtiyar komşu kapıya baktı ve dedi ki, "Siz evlenin, ben size yeni çamaşır makinesi hediye ederim." O günden sonra Emre her gün bahaneyle Zeynep'in kapısını çaldı. Biraz deterjan var mıydı? Sizde yedek fişek hortum olur mu? Makine çalışmıyor, beraber bakalım mı? Zeynep de gülerek cevap verdi. Sen makineden anlamıyorsun ama benden iyi kahve yapıyorsun. Birkaç ay sonra gerçekten düğünleri oldu. Nikah şahidi de tabii ki o ihtiyar komşu ve mahallede hala anlatılır. Onların aşkı çamaşır makinesinden doğdu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni hikayeleri ilk siz dinleyin.